Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Ekranıma hoş geldiniz diyorum. Tabii ki de arkadaşlar hepimizin hayat mücadelesi ve sınavları bambaşka. Ee, sizler kendi yüreğinizden geçirdiğiniz konuyla alakalı olan kısma şöyle bir niyetlenin bakalım. Ee, neler söyleyecek bugünkü açılımımız. Ben tabii ki de e, kolektifin, bütünün hayrına olsun inşallah diyerek ben niyetleniyorum. Şimdi de gördüklerimi sizlere de gösteriyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi paylaşayım. Şurada doğan bir güneşiniz var. Sıkıntı olduğunu düşündüğünüz bir güneş o. O yüzden de o tam tepedeydi. Tam da kader noktanız dediğim alandan çıktı. O yüzden de ben de onu orada tutuyorum. Bakalım neyin güneşiymiş? Şimdi beraber dinleyelim. Ee, bir ayakkabı görüyorum. Uzak bir yere gitmek. Uzak bir yerden gelmek. Şimdi ben bunu uzak diyorum ama bir yerle alakalı olduğu için uzak. Belki de sizin hayalleriniz bir yol almaktan bahsediyor burası. Belki de bu yol, e, yol almaktan kastım da şu bu arada. Sizin hayatınızda gerçekten e, şimdi birincisi göz var. Çünkü aldığınız kararlar ya da gitmek istediğiniz yolla bağlantılı bir çift göz ama bayağı şu şey e, nazar boncuğunun gözündeki göz çıkmış bayağı bayağı. Yani o yüzden şey nazar falan değil, bildiğim bir çift göz tarafından takip ediliyormuşsunuz gibi değerlendirin bu nazar dediğim kısmı özellikle. Şimdi bir kere şöyle bir şey var şurada. Ee, A harfi görüyorum. Bu A harfindeki kişinin sizin hayatınızda önemli bir dalga sebebi olmuş. Dalga, deniz dalgası gibi çıkmış. Dalga derken dalga geçmekten bahsetmiyorum bu arada. Bayağı dalga görüyorum yani. Şimdi şöyle bir şey var. Hmm. Evet. Boş. Ay, bir tane bıyıklı bir erkek yüzü var. Beyaz tenli elmacık kemikleri çıkmış bir erkek yüzü görüyorum. Yalnız şey böyle çok dua ediyor bu insan size. Bir konunuzla ilgili babanızın hayrını almışsınız gibi. Derler ya, babadan gelen dua kabul olur, beddua kabul olur falan gibi düşünün. Babayla alakalı bir bir erkek var burada arkadaşlar. Böyle çok naif yüzlü bir kişi. Sizin konunuzla alakalı ya sizin tarafınızda diyebilirim. Ya sizin tarafınızda ya da gerçekten sizin e, Yani her zaman duacınız. Her zaman duacınız. Ee, şimdi bak, ben bunu babanız dedim ama e, belki babanız rahmetlidir. Nur içinde yatsın diyelim. E, Allah uzun ömür versin sağ olanlar için de söylüyorum. E, başımızdan eksik etmesin tabii ki de, çınarlarımız onlar bizim. Ama şunu söyleyeceğim. Sen zaten bir insana baban sanıp baban gibi görüp e, çok büyük yardımlar etmişsindir. Ve o insanın duasıdır seni koruyucu kalkan oluşturmuş. Yani senin burada koruyucu bir kalkanın var. <laughs> Bunu net görüyorum. O yüzden de artık burada herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Ne mutlu ki bir erkeğin duası var. Bir de balerin yapan bir kadın gördüm. Bir şey olacak. Ay ne güzel, şöyle arkadaşlar bir şey olacak diyemem. Bak şimdi iki tane insanın şu paranın üstüne çıktığını görüyorum. Bir şey olmuş zaten. Şimdi özellikle bunu diyeceksiniz ki ya Buket Hanım hani biz Haziran bitiyor artık ya. Tamam hani bırak bu Haziran'ı şunu. Şimdi arkadaşlar siz özellikle Haziran başında ne yaşadınız bilmiyorum. Ama sizin çok sevinç çığlıkları attığınız, e, sevinç e, nidalarıyla karşılanmış bir durumunuz olmuş. Yani sizin hayatınızda Haziran ayında herkes tarafından sevinç e, ve para güç elde etmişsiniz gibi görünüyor. İki kişi küs var burada. Herkes kendi hayatını yaşamak istiyor. Özellikle bana kalsa Haziran biter burada bu arada. Haziran biter, Temmuz ayının onuna kadarki süreçte de resmi atacağınız bir imza var. Hatta siz çok kararsız ve karar, karamsar. Karamsarsınız da. Ciddi anlamda karamsarsınız burada. El ele tutuşacaksınız günün sonunda. Temmuz'un ortasında atılacak imzalarınız var. Aileden gelen, yıllardır zaten var olduğunu bildiğiniz bir tırtılınız varmış gibi çıkmış. Bu tırtıl arkadaşlar hakkınız olan mirasınız, hakkınız olan paranız. Yani bu sizin zaten sizin hani annenlerin evinin bir odası mıdır? Yoksa annenin sandığının kilidi midir? Bir şekilde o sandıkta senin de payın vardır şeklinde gördüğüm bir durum var, tamam mı? Öncelikle burada gerçekten de bir şey haliniz var. Ee, ne güzel de oh oh dediğiniz bir durum var. E, resmi beklentileri olan arkadaşlarım, yani atılacak imza, gelecek sonuç, elde edilecek bir şey, ne bileyim terfi, tayin ya da ne olsun bu şey olsun. Ee, bir kere e, şöyle ki Ben buna mahkeme bile derim arkadaşlar, derim vallahi. <laughs> Ne olur kızmayın, mahkememiz yok bizim. O kadar çok tatlı konuşuyorsunuz ki, doğru, haklısınız. Ama haksızlığınız var burada. Bu mahkeme sonucu Temmuz'un ortasında düşe, düşer yani, alırsınız siz payınızı. Bayağı Temmuz ayında şey görüyorum arkadaşlar. Sizin hayatınızda e, bir e, hak edişiniz var ya her şeyden önce. Gerçekten bir hak ediş bu. Şimdi şöyle, bu hak ediş imza olarak çıktığı için gö- görselde, yani malınızdır, mülkünüzdür. Vallahi artık hani kimin e, herkes hakkını alsın. İster para, ister miras. Evdeki tırtıl da gayet net bir şekilde geliyor. Sizin Temmuz sonunda açılacak bir yolunuz var. Orada yolun başında birileriyle konuşuyorsunuz. Birileri size gözdağı vermeye çalışır ama boş. Gözdağı vermeye çalıştığı yerde bile cılız çıkıyor sesi. Birisi ona gazı vermiş, sana verecek burada da, gö, gözdağı vermeye çalışacak. Ama komik duruma düşüyor. Yani e, çünkü zaten ona gaz veren kişi verir vermez arkasını dönecek. Garibim ya, ona da bir kumpas kuruluyor yani. Düşünün ki arkadaşlar, burada hayatınızın gerçekten e, ne olsun e, resmi ya, bu resmi bir süreç. Hakkınız olduğu için resmi diyorum ben. Ama ister miras ister kapı kulübü ya. Herkesin e, hakkı kendinin, kimsenin kimseye ihtiyacını kanıtlamak zorundalığı yok ki. Sen ver benim payımı, istersem de yastığımın altında tutacağım, sana ne diyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani burada e, haksızlık görselinizi yenmeniz adına seviniyorum açıkçası. Sizin adınıza en azından. Evet, orada bir haksızlıkla sonuçlanmış. Ver benim paramı. E, garibim işte kendince külhanbeyliği yapacak, taslayacak da yazık komik duruma düşecek. Çünkü kim ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Ama anında arkasını dönecek bu kişiye. Bu kişi onu ancak o zaman tanır. İşte son gülen iyi güler burada da arkadaşlar. Gerçekten burada diyeceğiniz şey son gülen de iyi güler. Beni madem hayatımda beni komik duruma düşürmeye çalıştın, hakkıma göz koydun, işte bir şekilde almaya çalıştın ama e, burada garibim anında arkasını dönecek. Ağustos ayında atacağınız imzalarınızla ilgili kesinlikle ikinci bir konu olabilir bu. İlk imza işte ne diyelim, ilk imza bir şeydi, ikinci imza da şu dediğiniz bir şeymiş gibi görünüyor. O kadar güzel ki bak şimdi şurası dalgalandım da duruldum, papatya gibi çıkmış, gördünüz mü? Yani siz aşamalı bir konudan geçiyorsunuz. Kademeli bir süreci tamamlayacaksınız. Yani işte şu kadarını bu zaman hallettim, bu kadarını şu zaman hallettim. Bol bol konuşmalar var etrafınızda. Yani o kadar çok insan sizin malınıza da göz koymuşlar, mülkünüze de göz koymuşlar ki. Siz Söke söke almak tabiri tabiri caizse. Söke söke alacaksınız. Siz hiç meraklanmayın. Özellikle şimdi e, çeper oluşmuş. Bunun anlamı şu. Yüreğinin içindeki sıkıntılardan rahatlayacaksın, o kesin. Çok temiz de gözyaşların var, o kesin. Dalgalanıp da durulduğun, kademe kademe aştığın sıkıntıların olduğunu söylüyor. Bak şimdi beynin hiç boş durmuyor ki senin de arkadaş. Şöyle diyor resmen ya. Sizin e, çok hızlı pratik düşünen bir zihniniz var. Şimdi kafanızdaki oluşturduğunuz buluta bakın. O bulutu erene kadar zaten şöyle bir dakika gözyaşınız da var, misler gibi atacaksınız ama siz o buluta erene kadar zaten burada bak dokuz rakamı var. Eylül'de çok net bir e, rahatlama durumu var. Atılacak imzanız yine Eylül'de çıkmış. Eşitlenme görseli çıkmış yine Eylül'de. Siz aslında Eylül'le ilgili hayalleriniz var, kalıplarınız var, düşünceleriniz var. Ve bu düşüncelerle alakalı Eylül ayında sizin adınıza sevinç zamanıdır diyebilirim. İş rızık kapısı olarak baktığımda zaten sevinç kapısı Eylül itibariyle tam da kapını çalıyor diyebiliyorum. Şimdi bak geldik mi? Şurada bir tane halka var. Halkanın içerisinde yakından daha net gördüğüm bir çınar ağacı çıkmış. Çınar ağacı köklenmedir, murada ermedir. Dertlerinin, sıkıntılarının, problemlerinin, aslında hayal ettiklerinin karşılığını almadır. Sana yaşatılan sıkıntılı zamanların sonunda ereceğin murat e, müjdecisidir. O yüzden ben de diyebiliyorum ki senin hayatında zaten çok net rahatlayacaksın dediğin bir sürecin var. E, şimdi evliliğinle ilgili de tek düze gidecek. Şimdi evlilikle ilgili yaşadığın sıkıntılar ya da yaşadığın alan neyse şu ana kadar hangi aşamadaysan, yani evlendin, boşandın, e, hayatında kimse yok, aşksız bedevisin ya da zaten kör kütük aşıksın, bilmiyorum. Hani bu bir şekilde var olan döngün devam ediyor döngüsü var. Ta ki Eylül'den sonra bak şimdi sen Eylül ayındaki işle ilgili bazı murada ereceğin şeyler var. Bu senin yüreğinin ortasına da zaten hayat ağacı olarak, yani muradına ereceksin olarak yansımış. Ancak evlilik kapınında da şöyle bir gerçek var ki, ki ben orayı şöyle değerlendiriyorum inanın. Ee, sizin hayatınızda e, mal alım zamanı başlayacak. Siz bir yatırım yapacaksınız. Diyeceksiniz ki Buket Hanım ben daha yeni evleneceğim. Ne yatırımım? O zaman derim ki senin evlilik takın senin tahmininden daha çok gelecek. Senin e, kendince e, maddi yaptığın planın senin planlarının da üstüsün, yani üst, onun da üstünde daha, daha onun da üstünde dediğin bir sürecin var orada diyor. Resmen.
Resmen yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. O yüzden siz içinizi rahat tutun. Sizin hayatınızda özellikle maddi anlamda bir mal, yatırım, para konularıyla ilgili rahatlama döngünüz tam da Eylül'den sonra. O yüzden ha ben evlenecektim, o zaman senin rahatlıkla düğün yapabileceğin maddiyatın var. Yani orada bir maddi rahatlama var olarak değerlendir. Şimdi iş hayatına baktığımda ölüm kartı çıktı. Ne kadar doğru ya. Sizin hayatınızda yenilenme var ya. Siz yeni bir hayal düşünme balonu, siz emekler vereceksiniz ama e, işte nedir? Mesela avukatsınız. Artık savcı olmak üzeresiniz. Yani yeni bir döngü var. Emeğin karşılığı alınacak diyor. Senin hayallerin var. Sen zaten hayalin doğrultusunda bu iş yerinde bunları yapıyorsun. Tam da hayallerine kavuşacaksın. Görseli e, kartıdır bu. Şimdi yüreğinin ortasında ne kadar güzel dedik. Aslında bir hayat ağacın var. Sen kısmetlisin. Yalandan dolandan hakkını yiyenlere nanini yapabilirsin. Hakkını yemişler ama sen zaten rızkını alacaksın demiş burası. Ee, son olarak da özellikle bak maddi manevi yaşadığın aslında sahip olduklarını geride bırakıp yenileri için, daha iyisi için sen burada bir mal alımı sürecine girersin. Yani var olan eskiyi bırakıp daha iyisi için yapacağın bir yatırım, para kazancı, para kapısı, maddi bir süreci aşma. Yani bu böyle maddiyatla alakalı bir e, durum olduğunu bil. Maddi bir rahatlama. Kesinlikle öyle. Geride bırakırsın sıkıntılı günlerini. Tabii ki de Allah herkese çok versin diyorum ya. Gerçekten. Borcu olanlara tez vakitte ödeme kolaylığı Rabbim o kapıları açsın inşallah. Tabii ki de sağlıkla aslında sıkıntı. Yani insanoğlu e, sağlığıyla alakalı sıkıntı yaşayınca anlıyor sağlığının kıymetini. Varken hiçbir şeyi anlamıyoruz gerçekten. Rabbim sağlıkla sınamasın diyorum. Er geç tecelli edecek ilahi bir adalet var. E, yeni katılan ilk kez dinleyen arkadaşlar ne diyor bu kadın diye dinliyorlarsa diye söylüyorum. Şunu söylüyorum ben. İlahi adalet er geç tecelli edecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden de sizi zor günler yaşatan, size zor anlar yaşatmış kimler varsa ilahi adaleti teslim edin. Onların her şekilde bedellerini ödeyeceği gün gelecek. Sizin beddua etmenizle o iş olmuyor. Aksine negatif bir dil lugat alıştırıyorsun kendine. Gerek yok. O yüzden de sabret. O yüzden diyorum hep ilahi adaleti teslim et. Yarınlardan da umudunu yitirme. Yarınlardan insanoğlu umudunu yitirirse depresyona girer ya. Bütün gün beddua edersen de zaten depresyonu meyillersin. Yani aslında dilini negatif alıştırırsın. E o zaman kendi enerjini negatif bir şekilde yaşarsın. Sağlığın yerindeyse nasıl geçmişteki sıkıntıları sen aştın, bunun da üstesinden geleceksin. Buna inancın tam olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.